Harika bir şey oldu.
O nereden nereye boyutunda az önce izlediğimiz şeyde ben fark ettim ki Burak abinin bütün şarkılarını ben ezbere biliyormuşum.
Hakikaten öyle.
Ve şöyle de bir şey var, hatta bende bir anısı var.
Evet yani hani
Ben pardon abi, ortaokulda mıyım, lise 1'de miyim ne, öyle bir şey var.
Estağfurullah ya, Allah Allah.
Ne oldu? Demin beyden rahatsız oluyordun. Şimdi abiye bağladı herkes.
Aa, hiç fark etmez. Estağfurullah. Ne istiyorsalar onu söyleyebilirler.
Ortaokulda veya lise 1'deyim. İşte Burak abinin kasetleri, şarkıları patlamış. Şey vardı işte, benimle oynama, söyledim sana şansını
Evet evet.
İlk şarkı.
zorlama, uğurlar olsun, o şarkı. Ben de işte o zaman işte çocukluk aşkı, birine aşığım, birinin peşinden koşturuyorum, gidiyorum falan. Kızı aradım, bu şarkıyı söylüyorum,
Kulakları çınlasın.
<laughs> benimle oynama.
şarkıyı çaldırıyorum, dinletiyorum falan böyle. Kızın benimle dalga geçtiğini zannediyorum. Meğerse kız gerçekten beni seviyormuş. Bana dedi ki sen ne kadar kibirli bir adamsın ya, sen kimsin, ben seni sevmiyorum artık falan dedi, kapattı yani.
<laughs> İnanmıyorum.
Direkt ters tepki yarattı falan, öyle de bir anım var yani. Bütün şarkılarını da ezbere biliyorum.
Ya şarkılarında bir ironi varmış, gördün mü? Bazen yanlış anlaşılabiliyor.
İroni evet önemli.
Ya o da önemli.
Burak ama çok erken, Burak da çok erken başladığı için ben de bazen karşılaşıyorum. Benden büyük insanlar senle büyüdük diyorlar. Çünkü o sırada yani beni izliyor ve ben o sırada iş yapıyorum, çalışıyorum ama mesela <laughs> yani
Melikeciğim ben seninle büyüdüm yani. Üzerine alınma ama yani hakikaten senle büyüdük ya.
Sen bence sütle büyümüşsün Mesut'cuğum.
Ben sütle büyüdüm tabii canım. O güğümler böyle böyle geliyordu. Büyüdük yani. Ne kadar oldun ayıptır sorması?
ayıptır ama sorması.
Ya ayıp olduğu için soruyorum zaten.
<laughs>
Herkes gibi standart. Ha çok ayıp olduğu için soramam filan. Bir çeyrek indirdik değil mi?
Peki o zaman
Bir 25 indi.
Söylemek zorunda değilsin canım.
söylemek zorunda değilim.
Baskı altında kalma.
Bir 25 artık. Bir 25 vardı.
31.
Oldun mu o kadar?
<laughs> Vallahi oldu.
Ne zaman oldun?
Vallahi kaşla göz arası, kaşla göz arası oldum.
Allah'ım nereye gitti bu 30 yıl? Vay be. Hakikaten güzel de olmuşsun. Peki tam da bu olma üzerine soracağım.
Aa.
İlk sen müzik işine Müslüm Baba ile girdin değil mi? Müzik.
<laughs> Müzik işine girdim de bir de bir girdim bak hala anlatıyorum.
Ya hayır girdin. Aynı hızla da çıktım biliyorum ama.
Doğru hatırladım, düet yapmıştınız değil mi?
<laughs>
Siz de hatırladım onu yarışma.
Evet, Müslüm Gürses'le düet yapmıştık ki yani benim için inanılmaz bir tecrübedir. Çünkü yani dünya üzerinde Müslüm Gürses kendine özgü. Hani bir müzisyen bunu daha iyi anlatabilir.
Kesinlikle katılıyorum.
Tamamen kendine özgü ve onun gibi söyleyebilen başka biri yok.
<laughs> Bambaşka.
Şimdi ben zaten müzisyen değilim ve benim hissetmem gerekiyor ki acaba şu anda Müslüm abi ne yapacak? Ve ona uyum sağlamam gerekiyor. Hakikaten çok zordu ama çok keyifliydi.
Peki onun gibi söyledin mi yani?
Hayat ya tabii ki de olmadı. Ama işte teknik olarak o daha nasıl anlatılır? Hani o komadan çıkmadan filan ama böyle kendi içinde bir cazcı gibi oynayarak falan sesiyle komaya ben girdim.
Bildiğin komaya girmişsin. O komadan çıkamazsın zaten yani.
<laughs> Aynen. Aynen öyle. Yani yanlış bir şey de söylemek istemiyorum teknik olarak ama.
Fakat bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra da iki tane müzikal olmuş galiba. Bir Haldun Dormen'le bir de Pir Sultan Abdal'da varsın.
Bir tane müzikal, bir tane müzikli oyun yaptık.
Ha.
Pir Sultan Abdal müzikli oyun. Bir tane de Haldun Hoca ile beraber bir Broadway.
Pir Sultan Abdal'da söylüyor musunuz?
Evet Söyledim.
Sen bir olmuş mu ablası? Bir olmuş diyelim mi yani?
Bence
Bir daha ne
Abla.
Ne ablası?
olacaksın ya, gözünü seveyim. Ya albümse mesele yani albüm biliyorsun
Teşekkür ederim. Çok hoş.
Yapalım.
standart. Efendim.
Yapalım diyorsun albümse mesele.
Ha mesela albümse yapalım. Bak zaten yanında yapımcı tipli bir adam var.
<laughs> Jüri tipli ama.
Tipli. Sponsor var.
Sponsorumuz orada. Herkes aynı yeri gösteriyor.
Sponsor burada. Ay çok şanslıyım. Çok güzel bir yere
Sponsorumuz orada.
Döndü dolaştı yine bana geldi ya.
oturdum diye.
<laughs>
<laughs>
Öyküden de artık vokaller, koç, evet, tamam.
Vokal koçluğu kesinlikle, söz beste kesinlikle.
Evet. Gayet güzel.
Tamam bitti o zaman benim işim.
Tamam ya, bunu bu akşam bağladık. Bir ara sözleşmeyi de imza basalım.
Tabii tabii. Hemen şuradakilerden birini vereyim.
Çok ilginç ya.
Tamam. Bunu siz imzalıyorsunuz yani.
<laughs> Pir Sultan'da oynamak da tabii muhteşem bir şey.
Muhteşem. Muhteşem. Yani hakikaten.
Kerem'den mi geldi teklif?
Evet, Kerem'den geldi teklif.
Kerem Alışık'tan geldi.
Zaten hani tiyatro sahnesi benim için çok özel bir yer. Ama çok önemli bir oyun. Hani 16. yüzyılda yaşamış bir halk ozanının hayatını anlatan bir oyunda oynamak ve karısını oynamak. Ballıhan'ı oynadım. Hayal ürünü bir karakter değil, yaşamış bir karakter. Çok önemli bir karakter. Yine yüzyıllar sonra var olacak bir karakter. Ve çok önemli bir kadın Ballıhan. Onu özümseyip sahneye taşıyabilmek ve oynamak çok inanılmaz bir tecrübeydi.
Anam ama seninle böyle bir gerçek kadınları oynama merakı var zaten. Şimdi TRT'de yeni başlayacak dizide de ne yapıyoruz?
Bir öyle oldu. Mihrişah Sultanım orada da. Ben hep böyle eskiden sorarlardı, hep dönem işleri olsun, işte sultanlar olsun falan filan. Şimdi gelen tekliflere direkt şey diyorum, günümüz mü? Hani o kostümleri falan da <laughs> özlemeye başladım çünkü.
He.
Broadway müzikalde dün gece yolda giderken çok komik bir şey oldu da öyle bir işti.
Hı hı.
Şimdi de evet TRT'de burası Osmanlı Sır Kanunu, Ezel Akay'ın yönetmenliğini yaptığı, işte Türkan Şoray, Öykü Çelik, Tolga Karel, ben.
Baya baya sıkı bir kadro var zaten.
Evet.
Çok kalabalık bir ekip biz zaten.
Hı. Bir de başlayabilse kurban olayım. Bir de başlayabilse.
O yüzden işte böyle biz
Ya koca İzmit'e kurduğunuz şeyi, Osmanlı kentini, Osmanlı İmparatorluğu'nu kurdunuz.
inanılmaz bir plato, inanılmaz bir plato kuruldu.
Hala bekliyoruz başlayacaktı.
Kaç dönüm bilmiyorum yani orası.
Ama Hürrem'i kaçırdım diye bir kırıklık var mı?
Hürrem'i kaçırdım diye bir kırıklık yok çünkü Hürrem tam, yani Meryem çok yakışmış zaten rolüne. Tam Hürrem yani.
Bir bağır bakayım çocuklarımı istiyorum diye.
<laughs> Yok.
<laughs>
Deneyelim, belki daha iyisindir.
Ben Mihrişah'ım.
Süleyman desin. <laughs> Süleyman.
Benimki daha başka.
Heh.
Çok da o da çok iyi bir iş zaten. Benim söylememe gerek yok.
Evet.
Her şey yani geri dönüşü de gösteriyor.
İzleyip göreceğiz yani, zaten hazırlandı ve izleyip göreceğiz herhalde.
Ha bizim işte evet, bakalım yayınlanmaya başladığı zaman göreceğiz.
Bakalım. İsmail sen dizi olayımız ha ne?
Efendim. Dizi olayımız.
Dizi olayımız.
Ya var aslında konuştuğumuz, şu an Medyapım'la Fatih abiyle konuşup onayladığımız bir iş var.
Gel birlikte konuşalım onu. Söyle bakalım <laughs> neymiş o konuştuğunuz?
<laughs> Ya Eve Düşen Yıldırım isimli bir roman uyarlamasıyla.
Rafet El Roman'la yapacağınız mı?
Evet, öyle bir şey var.
Roman uyarlaması Rafet El Roman'la Eve Düşen Yıldırım.
İyi bağladın.
Evet, evet.
Çok enteresan.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
<laughs> İnşallah.
Teşekkür ederiz ama orada
Zayiat sorar. İnsan çünkü düz gidişte zayiat sorması lazım.
ya orada Biz bu işi konuştuk, anlaştık. Çok da güzel bir iş. Gerçekten ben senaryosunu, çok senaryo okudum. Senaryosu en çok içime sinen iş oydu. Rolü de çok beğendim, karakteri de çok beğendim. Kendime yakıştırdım, içime sindirdim. Buraya kadar her şey okey. Ama orada farklı durumlar da var. Belki bir değişiklik yapabiliriz yani.
Ah siz oyuncuların şu farklı durumları bir türlü çözemiyorum efendim ya. Bir türlü çözemiyorum. Peki bir şey söyleyeceğim. İmirzalıoğlu'nun benzeri olarak piyasaya girmek, set piyasasına girmek başka bir dizi, yani dizi endüstrisi başka bir yer çünkü.
Tabii.
Bir avantaj mı oldu yoksa dezavantaj mı oldu? Tamam bir yol ayrımındasın ama hani sonuçta
Yani şöyle ben evet yol ayrımındayım ama şu an bulunduğum yeri ve pozisyonu çok seviyorum. Bir kere insanların çok sevdiği bir karakter, Ömer karakteriyle çok beğendikleri, onun için üzüldükleri, belki yer yer acıdıkları ve ona karşı bir saf duygular besledikleri bir karakterle bu işe girdim ve bunun dönüşümü de bana aynen öyle oldu. Yani bir hastanenin kapısından çıkarken işte bir yaşlı bir teyzenin gelip oğlum ben seni çok seviyorum, işte sana bunlar yapılır mı diye söylemesi ve beni öpmesi falan çok beni duygulandıran şeyler. Hani bunu başka bir yerde yaşayamazsınız veya şimdi ben pilot rolündeyim ve onu canlandırıyorum. O dünyayı, o karakteri başka bir yerde yaşayamazsınız. Dolayısıyla bulunduğum yerden çok mutluyum. Sonuçta benim burada olmamın sebebi Kenan abi. Bu 2 2 daha 4. Yani ben onun gençliğinde oynayacak bir oyuncu aranırken fark edilip buraya getirilen bir insanım. Bunda hemfikirim. Ama daha önce de
ama içinden bir oyuncu çıktı yani hani fena bir şey değil bu.
ya elimden geleni yaptım ve güzel eleştirilerde, güzel geri dönüşlerde oldu. Evet, bir şeyler başardığımda hissediyorum.
Bir de seni sevimli bulmalarının nedeni var. Biliyorsun değil mi o nedeni? Biz bulduk bir fotoğrafını. Bu sen misin diye soracağız.
Korkuyorum.
Şundan dolayı, yok yok korkma. Yani bundan dolayı sevilmiş olabilir misin diye. Geliyor, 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 geldi, geldi. Gelemedi mi? Aa, tam yerinde çocuklar.
Çevir, çevir diyor.
Gelecek.
Hiç olmadı.
Kenan'a benzemesi
Gelecek mi?
Yani
iyi aslında.
Kenan'a benzemesi de
Çünkü Kenan gerçekten benim de çok sevdiğim bir arkadaşım,
çok
çok düzgün bir insan.
kardeşimdir.
klas bir adam yani.
Çok mert <clears throat> ve hani göründüğü gibi sağlam karakterli biri.
Ya Kenan abiyi insanlar nasıl biliyorsa, hani seyirciler nasıl biliyorsa öyle bir adam.
O yüzden iyi bir... Öyledir, öyle.
Gerçekten hani rol yapıyor veya işte çok ciddi bir adam, çok düzgün bir adam, adam gibi bir adam.
Düşünsene JR'a benzeyebilirdin, Allah korusun. Evet, verelim seni şu yüzden sevimli bulabiliyor olabilirler mi?
Bir de biz böyle izlediğimizde de inanan bir toplumuz aslında. Siz diyorsunuz ya hani
Evet, evet, benimsiyorsunuz, direkt benimsiyorsunuz ya.
<laughs> Ya bu nedir?
evet örgüt.
Ya budur işte abi.
<laughs>
Bu sen misin?
Nasıl ya?
<laughs> Fotoğraf gerçek. Fotoğraf gerçek. Kafadaki mavilik de gerçek. Geri kalanı bizim kurgumuz.
Gerçek, gerçek, evet. Biraz yarı yarıya öyle bir şey, evet.
Biraz daha üzerinde oynasaydık bildiğini arkada Walt Disney dünyasını kuracaktık yani.
Bunu da konusu açılmışken bunu da söyleyeyim.
Tabii.
Bu bizim üniversitedeyken, bu kafadaki kulak gerçek. Üniversitedeyken
Yani ne zannediyorsun? Uzaylıymış bildiğin. Sonradan kestirdi onları, aldı.
yok, üniversitedeyken bir böyle hani o çılgın dönemlerde bir kostüm partileri falan yapılır ya.
Midas'ın kulakları.
Benim de hiç mizacıma uygun değildir. Oraya normal böyle giden tek insan bendim.
Bayağı mizacına.
Dolayısıyla Herkes bana yüklendi. Kimi geldi bıyık taktı, kimi geldi şapka taktı. Biri de geldi onu taktı, biri de fotoğraf çekti, geldi çıktı karşıma şimdi.
Ulan tam olduk diyorsun.
Yani
Gördün mü? Bir gün mutlaka o kulaklar adamın karşısına çıkıyor.
ama ben nereden bileyim, ben yıllar sonra televizyonun ön tarafına geçeceğim, Mesut Yar'ın programına geleceğim, böyle bunlar karşıma çıkacak.
Kulaklarım ortaya çıkacak.
Bilsem yapar mıyım yani?
<laughs> Dediğin gibi ya canım benim ama çok orada da hoş çıkmışsın.
<laughs> Olmadı ama neyse.
Peki.